Saat beş gibi İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'dan bir talimatla derhal Kahramanmaraş'a geçiyorsun. Kahramanmaraş Koordinatör Vali olarak hemen orada vatandaşımın hizmetinde olacaksın. Yani aslında başka bir afete hazırlanırken başka bir afetle <coughs> karşılaştık. Azerbaycanlıların o enkazlara, tehlikeli bölgelere girişlerini ben hayatım boyunca unutmayacağım. Şimdi
Sayın Valim, burada da yeniden işte konteyner kentlerle aslında göçü de önlemeye çalışıyorsunuz değil mi bir taraftan?
bakın şu konteyner kesinlikle, kesinlikle şu an aslında birçok kişi konteyner kentlerle beraber geri döndü. Canlı olarak Aleyna çıktığında ama nasılsın Aleyna deyince iyiyim dediğini duydum. Bu herhalde benim hayatım boyunca en mutlu olduğum an olacak.
Şu anda nasıl durumu hakkında
Çok iyi. Ben geldiğimden İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu krizle ilgili toplantısını yapmıştı. Bütün vali görevlendirmelerini yapmıştı. Alanla ilgili bütün çalışmaları yapmıştı ve benden on beş dakika önce alana intikal etmişti.
size gelen yardım talepleri hakikaten hiç geri çevrilen oldu mu? Hayır, siz şu grupsunuz, siz gelmeyin, şu anda ihtiyaç yok gibi.
Asla.
Kahramanmaraş Elbistan'dayız ve en fazla etkilenen yerdeyiz. Yanımızda Sayın Gökmen Çiçek var ve depremin ilk gününden, ilk anından itibaren buradaydınız Sayın Valim. Başta Kahramanmaraş Merkeze Koordinasyon Valisi olarak atanmıştınız. Ne zaman görevlendirildiniz ve ne zaman geldiniz? O ilk andan başlayarak dinleyebilir miyiz size?
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ben e, Kayseri Valisiyim bildiğin gibi Bedia Hanım.
Evet.
E, saat dört on yedide e, deprem olduğunda biz Kayseri'de hemen saat dört buçukta e, kriz toplantımızı yapıp, çünkü Kayseri'de ciddi bir sallanma olmuştu. Bütün insanlar sokaklarda acaba Kayseri'de bir can kaybı ve herhangi bir mal kaybı var mıdır diye bir endişe içerisinde AFAD'da kriz merkezini oluşturmuştuk.
Hı hı.
Bir basın açıklaması yapıp bütün alanlar taramasını arkadaşlarımız orada çok hızlı bir şekilde yirmi dakika içerisinde tamamlamışlardı. Bana e, saat beş gibi İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'dan e, bir talimatla derhal Kahramanmaraş'a geçiyorsun. Kahramanmaraş Koordinasyon Koordinatör Vali olarak hemen orada vatandaşımın hizmetinde olacaksınız, göreve başlayacaksınız diye talimat geldiğinde biz e, derhal yola çıktık. Saat yediyi e, kırk geçe geldiğimde e, Bakan Bey benden önce alana gelmişti. Yani İçişleri Bakanımız bizden yaklaşık hem An- İstanbul'daki, Ankara'daki e, toplantısını, bu krizle ilgili gerekli düzenlemeleri yapıp direkt hareket etmişti. Biz kendisinden on on beş dakika sonra alana intikal ettik. İntikal ettiğimiz andan itibaren e, durumun ağır olduğunu zaten e, yolda gelince de e, haberler alıyorduk ama alana geldiğimiz andan itibaren Kahramanmaraş merkezde çok büyük bir yıkım olduğunu gördük. İlçelerinden haberler gelmeye başlamıştı. O, o an için Elbistan'da çok bir şey yoktu. Ve bizi sevindiren e, konu Göksun'dan ben geçtiğimde Elbistan ve e, Göksun'da çok büyük bir yıkım olmadığını e, görüyorduk. E, direkt gelip e, İlçede hemen kriz toplantısını yapıp arama kurtarmayla ilgili Sayın Bakanımız beni görevlendirmişti. Arama kurtarma e, koordinatör vali olarak e, direkt gelen ekiplerle çalışmaya başladık. Yalnız e, Türkiye o gün birçok zorluğu bir arada yaşıyordu. Çünkü e, ben sadece e, o gün depremin olduğu gece okulları tatil etmiştik kar dolayısıyla.
Hı hı.
Kahramanmaraş bölgedeki tüm illerde okullar kardan dolayı tatil olmuştu. Öyle bir kar bekleniyordu ki yolların kapanacağı, köy yollarının trafikte açık olmayacağı çok zorlu bir aslında aslında bir bir e, kar afeti söz konusuydu ortada.
Hı hı hı. Aslında siz kendinizi ona hazırlamıştınız. Evet.
Fakat dört on yedide bu olduğunda ve çıktığımızda her yerin kar olduğunu, yolda ulaşımların bile ilçe içeri, il içerisinde zor olduğunu gördük. E, o şartlarda buraya geldiğimizde hemen e, orada uçakların tamamının e, Kayseri'de e, hem arama kurtarmacılar hem çadırlar hem birçok şeyinde benimle aynı anda e, uçaklara e, yerleştirildi. Ancak öyle bir, dedim ya, zor bir gündü. Çünkü e, kardan dolayı ve buzlanmadan dolayı bütün havaalanı hem burası hem Kayseri kapalıydı hem de çevre iller kapalıydı.
Hı hı.
Defalarca biz hani uçaklar geldi diye şey yaptığımızda buzlardan dolayı uçamıyordu uçaklar. E, Kahramanmaraş'a da diğer taraftan gelenler Kahramanmaraş havaalanına inemiyordu yine kardan dolayı. Yani aslında başka bir afete hazırlanırken başka bir afetle <coughs> karşılaştık. Arkadaşlarımızı bu sefer çok hızlı bir şekilde karayolundan, e, uçaktan eşyalarını indirip karayolundan gelmelerini istedik. E, işte o onlar tam Göksun tarafına yaklaştığında Göksun Tünel'de o depremden dolayı bu sefer başka bir e, sıkıntı yaşadık. Ulaşmaları belki zordu ama bütün bunlara rağmen inanın e, bütün arkadaşlarımız öyle büyük mücadele buraya ulaşmak için verdiler ki e, Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Yardımcısı şöyle, şöyle söyledi arama kurtarma tırını geldiğinde, dedi ki dünyada hiçbir ülke böyle bir afetle tek başına başa çıkamaz. Ve bu kadar kısa sürede alana intikal edemez. Belki ben olayın en başından beri içindeydim. Arkadaşlarımızın ilk gün arama yaparken bir saat bile uyku uyumadıklarını gözlerimle oradakilerin gördüm. Ee, bir arkadaşımıza e, lavaboya gitme ihtiyacını aman o arada bir ihbar gelir de kaçırırım diye gitmediklerini biliyorum. Ee, ve zaten ikinci gün yurt dışından da Türkiye'nin her yerinden de aramacılar geldi. Kahramanmaraş'ta o gün için, ikinci gün için tam altı bin arama kurtarma e, e, için çalışan arkadaşımız sahadaydı.
Hı hı.
E, altı bin sekiz yüz yirmi iki araç hemen sahaya intikal etmişti. E, bu rakam e, gün süreç içerisinde dört beş gün içerisinde on iki bine kadar ulaştı. E, ve Elbistan depremiyle olunca e, Elbistan ve diğer yerlere de e, arkadaşlarımız da aldı. Ancak bu e, asrın felaketi diyoruz ya, gerçekten farklı bir şey. Ben Kocaeli'yim. Kocaeli depremini de gördüm. Bu herhalde ondan on kat daha farklı bir şey gibi geldi. Çünkü bir de ikinci deprem yaşandı.
Hı hı hı.
Ee, o arada Elbistan olunca sağ olsun e, belediye başkanımızın da kendi yakınları Elbistan'da olmasına rağmen arkadaşlarımız kendi acılarını, kendi cenazelerini gömmeden hemen e, alana, zaten bütün alanda belediye, Elbistan Belediyesi çalışıyordu. Bizden de gerekli yardımları merkezden istenmişti.
Hı hı.
Ee, İçişleri Bakanımız hem Maraş hem Hatay hem diğer bütün alanlarda bir e, aradığımız Hatay, bir aradığımız Adıyaman, bir Kahramanmaraş'ta organizasyon yapıyordu. Gerçekten büyük mücadeleler verildi. Ben e, sizinle telefonla da konuşmuştuk durum nasıl diye hatırlarsanız.
Evet.
E, öyle şeylerle karşılaştım ki özellikle Azerbaycan yabancı ekiplerin yirmi beş ülkeden gelmişlerdi ama Azerbaycan'a özel bir sayfa açmak lazım. Azerbaycan ekibi e, bizim oraya yaklaşık dört yüz kişiyle geldi. Ve elli dokuz canı sadece Maraş'a elli dokuz canı Azerbaycan ekibimiz kurtardı.
Sadece Maraş'a. Hı hı.
Ve e, her kurtardıklarındaki o sevinç, Türk, e, Türk kardeşleriyle o kaynaşmaları aynı millet olduğumuzu bir kere daha bize gösterdi. Yine yirmi beş ülkeden gelen arkadaşlarımız da yoğun bir çaba sarf etti. Ama Azerbaycanlıların o enkazlara, tehlikeli bölgelere girişlerini ben hayatım boyunca unutmayacağım. Ayrıca e, jandarma arama kurtarma, polis arama kurtarma e, sadece bir binada e, efendim bu bina çökmek üzere, kesin çökecek. Bu uyarıyla karşılaştı arkadaşlarımız. Emriniz nedir dediler. Dedim ki oradaki arkadaşlara binayı bir sağlam alalım. Ee, sizi şehit vermeyelim. on dört arkadaşımız girmek için bekliyordu. Çünkü bina eğer sağlam alınmasaydı o arkadaşlarımız şehit olma ihtimali vardı. O on dört arkadaşımız daha biz onu derken efendim biz gireceğiz, dayanamıyoruz. O canı oradan çıkarmazsak vicdan azabından yaşayamayız deyip içeriye girdiler. Ee, ve onların o mücadeleleri, o polis arama kurtarmanın o mücadelesini görünce ve devam ediyordu.
Ki artçılar da devam ediyordu zaten.
Bina zaten normalde çökmek üzereydi. Ee, arkadaşlarımız oradan o canlıyı çıkardıkları zamanki mutlulukları, e, duaları e, beni çok etki. Yani o, bütün deprem boyunca bir hikaye anlatmıyorum. Deprem boyunca çok acayip şeylerle karşılaştık. Milletimizin o kadar birlik beraberliğini gördük. İşte Elbistan'dayız. Elbistan'da Alevisi, Sünnisi hepsi bir beraber olmuş. O kadar büyük bir e, kenetlenme örneğini gösteriyoruz ki işte belediye başkanımız burada. Onunla beraber hem cemevinden yardımlar, kendilerin, kendileri bu etrafa yardım ediyor. Hem camileri, herkes bir e, bütün bir şekilde hareket ediyor. Ve o yüzden çok kısa sürede yaralarımızı sarmaya başladık. Maraş ölçeğinde söylüyorum.
Hı hı.
Ee, Kahramanmaraş'ta e, enkaz altında e, ve çok kısa süre sonra e, biliyorsunuz özellikle belli sitelerde çok büyük sıkıntı yaşadık. E, canları çıkarmıştık ama tabii e, Bunun yanında o hızla ve e, o kadar hızlı hareket etmemiz lazımdı ki dördüncü, beşinci gün cenazelerin kokma ihtimali ve hastalık ihtimali vardı.
Evet.
Definlerini adliye de hiç uymadan yaptı. Sağlık ekipleri, Türkiye'nin ya bunu ısrarla söylüyorum, üçte bir iş makinesi Bediye Hanım. Hemen depremin ikinci gün afet bölgelerine yağdı. Artık sadece e, Maraş'ta e, iş makinalarından e, her binanın başında dört beş eskavatör, vinç görüyorduk. Büyük bir mücadele verildi. Arkadaş, yani ben e, bütün bu arama kurtarmanın tamamına şahit oldum. E, birçok e, iş insanımız araçlarını getirip bize bırakıp şoförleriyle e, bir gelmişlerdi. E, ilk gün sadece ben oraya gittiğim saat içerisinde e, saat bir buçuk gibi AFAD özellikle arama kurtarma kriz merkezine de kurmuştuk. E, çalışmasını tabii tabii çalışıyorlardı.
Kriz masası oluşturulmuştu değil mi? Saat kaç gibi tam olarak kriz masası oluşturuldu?
Aslında aslında saat e, arama kurtarma sekiz buçuk civarında başlamıştı zaten.
Hı hı.
E, biz alana intikal ettiğimizde başlamıştı. Ancak ben e, koordinatör vali olarak bir buçukta arama kurtarmanın tüm ekipleriyle beraber e, toplantı yaptığımda e, sadece Türkiye'nin her yerinden gelen gönüllü sayısı iki bine yaklaşmıştı.
Hı hı.
Bunlar içerisinde altmış yaşındaki teyzeler, üniversite öğrencileri, herkes bir şekilde bir şey yapmak istiyordu. E, o işte e, onlarla beraber hep beraber büyük bir mücadele verildi. Arkasından e, arama kurtarma sonuçlandıktan sonra Elbistan'a koordinatör vali olarak görevlendirildim. Burada değerli meslektaşım Aksaray Valisi de alanda şu an çalışıyor birlikte. E, geldiğimiz andan itibaren de şehrin artık arama kurtarması tamamlanmıştı. Belediye başkanımız, ben, Aksaray Valimiz, S T K'lar şunu hemen yapmalıydık. Bir an önce hayatı normalleştirmeliydik. Çünkü e, artık şehrin o enkaz görüntüsünden içeride cenaze ve canlı yoktu. Ama şehrin artık e, bir an önce e, normal hayatına döndürülmesi lazımdı. Bunun için de enkaz ekiplerimizi arttırdık. Şu an itibariyle günlük altmış e, gördüğünüz şehir içerisindeki enkaz kaldırılıyor. Pazartesi günü e, hedefimiz şu, e, Elbistan'da hiçbir tane enkaz bırakmayacağız e, şehrin içerisinde. Bütün şehrin hasar tespiti tamamlandı.
Hı hı hı.
E, şu an merkezin ve köylerinin yüzde ellisi dün itibariyle, az önce sordum, merkezin tamamının hasar tespiti köylerinde yüzde yetmiş beş civarında tamamlandı. Yani bugün hasar tespiti de bitmiş olacak. E, defterdarlığımız bir yandan e, mücadelesi, e, Vatandaşlarımızın araç gereçleriyle ilgili, zarar ziyanlarıyla ilgili o da merkezde tamamlandı. Cumartesi itibariyle köylerimiz de tamamen bitmiş olacak. Bankalarımız açıldı. Ziraat Bankamız iki yüz metrekare bir alanda faaliyete geçti. Halk Bankamız açıldı. P T T'miz açıldı. Yani bizim şu an buradaki yaptığımız mücadele hayatı normalleştirmek.
Hayatı normalleştirmek. Zaten şu anda da bir konteyner kente bulunuyoruz.
Ticarethane açılacak.
Evet. Şimdi
Sayın Valim, burada da yeniden işte konteyner kentlerle aslında göçü de önlemeye çalışıyorsunuz değil mi bir taraftan?
bakın şu konteyner kesinlikle, kesinlikle şu an aslında birçok kişi konteyner kentlerle beraber geri döndü. Ee, buranın mimarı arkadaşımız, belediye başkanımızla beraber Mehmet Tunç, Develi Kaymakamımız üç günde yaptı arkadaşlarımız burayı. Ve hiç uyumadılar. Burada işte bütün çalışan arkadaşları görüyorsunuz. Bu arkadaşlar uykusuz bir şekilde yeter ki burayı hazırladım. Altyapısını, kanalizasyonu yaptılar. Şu an iki bin kişilik bir konteyner kentte Trabzon Belediyesi tarafından yapılıyor. beş yüz kişilik başka bir yerde yapılıyor. Ee, Elbistan Belediye Başkanımız her birisine hem lojistik destek hem de ekipleriyle beraber e, destek ve yardım ediyor. E, ve az önce sizinle görüştük, konuştuk. E, burada bir şekilde de e, esnaflarımızın hayatını normale döndürmek istiyoruz. İşte e, afet bölgelerinde ilk olan konteyner çarşısını e, pazartesi için tamamlamış olacağız.
İnşallah.
Orada esnaflarımız sektörel bazda faaliyetler gösterecekler. E, sosyal donatılarla beraber hazır olacak. Biz de pazartesi günü arkadaşlarımızla söz verdik. Belediye başkanımızla söz verdik. Vali meslektaşımızla söz verdik. Bambaşka bir Elbistan'a uyanacağız pazartesi günü. Hayat daha normal bir şekilde olmuş olacak. Şu an çadır kentte de e, iki çadır kentimiz var. iki bin beş yüz vatandaşımız yaşıyor. Ama az önce siz söylediniz Bedi Hanım. E, Elbistan'a ciddi bir dönüş de başladı. Şu an Elbistan'ın yüzde yüzünde elektrik verildi. Doğalgaz tamamına verildi ancak evlerin bir kısmının içerisinde e, petek donmalardan, sallanmadan dolayı, kayıp kaçaktan dolayı petekler evlerin kendi içerisinde arıza.
Soğuktan, donmalardan.
Bunun için de sadece İstanbul Valiliğine çok teşekkür ediyorum. E, seksen kişilik bir ekip gönderdi. Bunlar sadece ev işlerinde tamiratla uğraşıyorlar. Ve onları da su tesisatı için belediye bir ekip kurdu. E, ve bu doğalgazla ilgili ve su tesisatı ile ilgili tüm evleri tamir eden çalışma grupları belediye başkanımıza bağlı olarak çalışıyor.
Çalışma grupları var ayrı ayrı.
Burada şu an on yedi tane mülki idare amiri var. İki vali haricinde. Ee, Trabzon Belediyesi, Samsun Belediyesi, Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin çarşı ile ilgili çok büyük mücadelesi var. Melikgazi Belediye'miz var. Talas Belediyesi. Yani özellikle e, Kayseri'nin yakın olması buraya o manada da çok büyük e, bir karşılıklı destek oldu. Çünkü Elbistan'la Kayseri arasında e, güzel bir birlik, beraberlik vardı. Şimdi o da hemen bu afetle beraber daha da perçinleşti. E, ben Haberler nokta com aracılığıyla pazartesi günü enkazın burada bırakmayacağımızı, bu bir aynı zamanda arkadaşlarımıza gösterdiğimiz bir hedef. Bizi de aslında kendimizi bağlamak istiyoruz bu manada. Çünkü yirmi dört saat çalışarak pazartesi günü e, iddialı bir şey söylüyoruz. Pazartesi günü enkaz bırakmayacağız diyoruz. E, bu aslında şunu göstermek istiyor. Kendimizle bağlayarak, arkadaşlarımızla bağlayarak pazartesi günü tamamen şehri normalleştirme mücadelesi veriyoruz. Bir de e, konteynerlarla ilgili size de çok soranlar olur. Bizim önceliğimiz, buraya alacağımız kişilerle ilgili de önceliğimiz.
Yaralılar, daha doğrusu engelliler, yaşlılar ve çocuklar.
Çocuk. Peki Allah yardımcınız olsun.
Teşekkür, çok teşekkür ediyorum.
Valim, son olarak bir vefat sayısıyla ilgili bir bilgi verebilir misiniz?
dokuz yüz otuz Elbistan'da vefatımız var.
Hı hı.
Ee, dokuz yüz otuz kardeşimizi burada kaybettik. Hepsinin defin, hepsi defnedildi. Cenazeleri e, e, gömüldü. E, şimdiki durum işte az önce anlattığım gibi normalleşme çalışmaları. Ben Elbistan Belediye Başkanımızın da biraz burayla ilgili yaptıklarından bahsetmesini isterdim.
Sayın Valim, e, başkanımıza geçmeden önce e, Kahramanmaraş'ta hakikaten mucize çocuk diye mucize kızımız Aleyna'nın kurtuluşunda da siz birebir e, ekibin başındaydınız. Bir e, o kurtuluş hikayesinden de biraz bahsederseniz.
Oradaki, orada, orada ekibe haksızlık etmiş olurum. Ben o gün orada enkaz bölgelerini, özellikle çalışma bölgelerini gezerken bir e, Allah'ım çok şükür canlı var içeride sesini duydum. Yoksa ben orada hani e, bir çalışmanın içerisinde fiziksel olarak değildim. Onu duyduğum an vali olarak e, orada e, aslında kenarda duran bir vatandaş durumundaydım. Yani oradaki arkadaşların emeğini e, haksızlık etmiş olmak istemem. E, canlı olarak Aleyna çıktığında ama nasılsın Aleyna deyince iyiyim dediğini duydum. Bu herhalde benim hayatım boyunca en mutlu olduğum an olacak.
Şu anda nasıl durumu hakkında bir şey mi?
Çok iyi. Çok iyi.
Nerede?
Dün Sayın Cumhurbaşkanımız da ziyaret etti. Evvelki gün bildiğim kadarıyla.
Ee, Aleyna e, daha çıktığında acaba çok büyük şey mi, yani sıkıntı var. Aleyna iyi misin dediğimizde iyiyim dedi ya. Ve ondan sonra hastaneye gitti, iyi olduğunu öğrendi ki. Herhalde oradaki arkadaşlarımız için, gerçekten kurtaran arkadaşlarımız için. Orada madenciler vardı. Mehmet abi, madenciler vardı. İnanılmazdı. Orada e, jandarma arama kurtarma vardı. O madencilerin birbirine sarılışı. O bir de kömür için değil ömür için geldik dediler. Ve gerçekten orada kaç tane ömrü kurtardıklarını gördüm. O kömür için değil ömür için gelen madenciler Aleyna'nın olayında çok çalıştılar. Kameralar geldiğinde kenara çekildiler. Ee, o başka bir şeydi ve birbirlerine sarılıyorlardı.
Ne kadar büyük cesaret.
Sonra e, onlarla teşekkür ettik. Ee, başka bir şeydi. Madencilerimizi de ben e, gizli kahramanlar, yani çok büyük kahramanlık gösterdiler.
Kesin. Valim, bir de ben şunu da sormak istiyorum. Çünkü sosyal medyada çok bununla ilgili dedikodular diyeyim ben. Ee, şimdi siz ilk başından beri merkezi, depremin en merkez yerinde görev aldınız ve çok da erken görevlendirilmişsiniz. Size gelen yardım talepleri hakikaten hiç geri çevrilen oldu mu veya işte siz e, hayır siz şu grupsunuz, siz gelmeyin, şu anda ihtiyaç yok gibi.
Asla.
Nasıl nasıldı onlar?
Asla.
Size gelen talepleri ne şekilde değerlendirdiniz ve ne, ne oldu o süreç?
Asla. Yani orada özellikle kurduğumuz kriz merkezinde hem ihbarlar hem de termal ısı kameralarla e, arkadaşlarımız e, köpeklerle, arama köpekleriyle, termal ısılı e, araçlarla, özellikle terörle mücadelemizden dolayı Termal ısı kameralarını çok geliştirdiğini bu ülkenin gördük. Birçok ülkeninkinden çok daha üst seviyedeydi bizim termal arama kameralarımız. Onlar da bunu söylediler. Ancak şu oluyordu. Bir yerde canlı olduğu ihtimaliyle canlı olan yere doğru bir yoğunlaşmada bulunuyordu. Belki bazıları diğer tarafta eks olduğunu, vatandaşlarımızın cansız bedenin olduğunu biliyorduk. Biz canlı olan kısma birazcık yoğunluk veriyorduk. Ama ben alanda e, genelde Kahramanmaraş halkının inanılmaz desteğini gördük. Ama mutlaka sırf provokasyon yapmak için e, burası niçin bırakıldı buraya gidildi diyenleri olmuştur. Ama biz orada biliyorduk ki içeridekiler cansız ve arama köpeği, ısı termal kameranın hiçbir ses almadığını, hiçbir şekilde yapmadığını, o an zamanla yarışıyorduk. Acil e, ekibimizin bir kısmını canlıyı kurtarmak için e, yan binaya sevk ettiğimizde e, birileri e, niçin bu tarafa gidiyor diye söyleyebilirdi. Ama Allah da biliyor. Bütün arkadaşlarımız e, ki herkes büyük bir mücadeleyle hiçbir ayrım gözetmeden yapıldı. Özellikle yardımların dağıtılması noktasında da ben bulundum. Hiç yani bunu e, bütün çalışan arkadaşların emeğine çok büyük haksızlık olur e, ve çok üzülürüz. Çok mücadele edildi çünkü. E, Allah bizi böyle bir ayrım yapılma iftirasından da böyle bir ayrım yapacaksa da bizi kahretsin yani. Öyle bir şey mümkün değil ya.
Sayın Valim, e, dün bir televizyon programında da hatta size örnek gösterdim. Orada bağlanmıştık. Sizin beş buçukta Kayseri'de çıktığınızı şimdi öğreniyoruz. beşte çıkmışsınız Kayseri'de. Tabii devlet bölgede yoktu diyenlere karşı aslında bu çok ciddi bir cevap olması gerekiyor. Çünkü beş buçuk, beşte koordinatör vali çıkıyor ve yedide, yedi buçukta buraya olay önüne, bölgesine intikal ediyor.
Şöyle ben, bakın ben az önce bir şey, bakın, bakın ben az önce, ben az önce bir şey söyledim.
Burada bu aslında ciddi bir mesaj olması gerekiyor.
Ben geldiğimden İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu krizle ilgili toplantısını yapmıştı. Bütün vali görevlendirmelerini yapmıştı. Alanla ilgili bütün çalışmaları yapmıştı ve benden on beş dakika önce alana intikal etmişti. Ve e, düşünebiliyor musunuz? İçişleri Bakanı yedi, e, ben kırkta geldiğimde yedi otuzda zaten alanda ve hemen çalışmalara başlamıştı. Bizi gördüğümüzde hızlı bir şekilde, hatta böyle çabuk şuraya diye bizi e, neredeyse ayaküstü sadece konuşma fırsatıyla mücadeleye başlamıştık. E, o yüzden bütün valilerde, dokuz valide sabahın erken saatlerinde hemen ulaştılar zaten. E, ya bu e, alanda ilk andan itibaren herkes ulaşmaya çalıştı ama büyük acılı bir gündü. E, uçakların işte ilk andaki kar felaketi, kar, yani olmayacak birçok e, aksilikle de mücadele etti Türk devleti. E, ama bunlarla da başa çıkıldı. İnanın bunu Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Yardımcısı söylüyor. Dünyada Türkiye'den başka hiçbir ülke üç günde bu, bu kadar mücadele edemez diye. E, büyük bir mücadele verildi.